Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün sizlere 4 Hırsız Sirkesi'nin mucizelerinden ve 4 Hırsız Sirkesi'nin tarihçesinden bahsetmek istiyorum. 14. yüzyılda tüm dünyayı ve tüm Avrupa'yı saran kara veba hastalığı yaklaşık 25 milyon insanın ölümüne sebep olmuştur. O zamanlarda günümüzün Fransa'nın Marsilya şehrinde gerçekleşiyor bu olay. 4 tane hırsız vebadan ölen insanların evlerine girerek soygun gerçekleştiriyorlar. Veba hastalığının çok bulaşıcı olması ve bağlı kişilerle aynı ortamda bile bulunulması hastalığın bulaşılması için yeterli olmaktaydı. Ancak bu hırsızlar rahat rahat ölen kişilerin evlerine girip ziynet eşyalarını, değerli eşyalarını çalabiliyorlardı. Üstelik ölen kişilerin cesedine dokunarak parmaklarındaki yüzükleri, değerli eşyalarını rahatlıkla alabiliyorlardı. Köylüler bu durumdan rahatsız olmaya başladılar. Ama aralarında da şöyle bir söylenti geçiyordu. Veba hastalığı çok bulaşıcı olduğu için onların da yakın zamanda öleceğini düşünüyorlardı. Ancak beklenildiği gibi bir durumla karşılaşılmadı. Hırsızlar yine evleri soymaya devam etti. Bir gece Marsilya halkı bu hırsızları gözetlediler ve hırsızları suçüstü yakaladılar. Daha sonra idam ettirilmek üzere mahkemeye çıkarıldılar. Ancak mahkemede bu olağan dışı durumun fark edilmesi sonucu hırsızlara bir teklif sunuldu. Veba hastalığına nasıl yakalanmadıklarını söylemeleri karşılığında idamdan kurtulabileceklerini söylediler, teklif ettiler. Bunun karşılığında hırsızlar sevinerek tabii ki de bu formülü verdiler. Formül ise şu şekildeydi. Hırsızlar elma sirkesinin içine bazı bitkileri ekleyerek kendilerince bir dezenfektan elde etmişler ve bu dezenfektanı vebalı kişilerin evlerine girmeden önce tüm ciltlerine, ellerine, hatta ağızlarında gargara yaptıklarını söylemişler. Bunun yanında bu sirkeden içerek veba hastalığına yakalanmadıklarını söylemişler. 14. yüzyıldan günümüze kadar 4 hırsız sirkesi olarak bilinen bu sirkenin tarihçesi bu şekildeydi. Günümüzde ise 4 hırsız sirkesi biraz daha formülize edilerek şu anda satışa uygun formda bulunabilmektedir. 4 hırsız sirkesinin sağlığa birçok olumlu etkilerinin olduğu da söyleniyor. Örneğin saçlarınızdaki kepekten, kaşıntıdan, döküntüden, bunlara tutun tüm vücudunuzdaki hastalıklara karşı sizlere koruma sağlayacağı söyleniyor. Gelelim içindekilere. 1937'de Paris Müzesi'nde asılı olduğu ve Marsilya'da salgın sırasında duvarlara asılan orijinal tarif olduğu söylenen bir formül çok önemli tarih kitaplarının içerisinde yer alıyor.
İçeriğinde mercan köşk, adaçayı, karanfil, biberiye ve kafur gibi aromatik bitkiler listeleniyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz içindekiler kısmına bakacak olursak elma sirkesi, pelin otu, nane, biberiye, sedef otu, adaçayı, lavanta, muskat, eğir, tarçın, karanfil, zencefil, tane karabiber yer alıyor. Aynı zamanda bu tarif kimyasal bazlı temizleyicilere alternatif bir arındırıcı olarak da kullanılabiliyor. Hastalıkların önlenmesinde su ile seyreltilmeli, daha güçlü bir etki için günde 1 veya 3 çorba kaşığı alınmalıdır. Solunum yolları rahatsızlıklarında 1-2 çorba kaşığı kaynar su içerisinde seyreltilerek buğu şeklinde tatbik edilir. 4 hırsız sirkesi 500 milim koyu renkli bir cam şişe içerisinde 30 ayı geçen bir raf ömrüne sahip olup şişe açıldıktan sonra 18 ay içerisinde kullanılması tavsiye edilir. Antiseptik özelliklere sahip aromatik ve şifalı bitkilerin bir bileşimi olan bu formül haricen losyon ve tonik tarzında suyla seyreltilmiş halde uygulanması gerekmektedir. Benim çok ilgimi çeken bir konu olmuştu. Umarım sizlerin de dikkatini çekebilmiştir. Videomdan daha fazla kişinin yararlanması için arkadaşlarınızla ve yakın çevrenizle paylaşabilirsiniz. Bu gibi içeriklerimi takip edebilmek için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.